Evet arkadaşlar. Bir Nevşehirli olarak ben Nevşehirli olarak gurur duyuyorum. Yıllarca pazarlara gittim, gördüm, gezdim, geldim. Hiç mi dedim ya bir Nevşehirli, bir İç Anadolu bölgesinden şey yok diye. Hayvan satıcı, satıcısı yok diye. Rabbime şükürler olsun. Ben bu hayalimi gerçekleştirdim. Tabelada yazıyor Kapadokya hayvancılık diye. Ama hemşerilerimiz diyormuş ki o bizden değil, hemşeri değil diye. Ben dört yıldan beri kurban satışı yapıyorum. Yaptığım hayvanlarda kendi çiftliğimde yetiştirip, besleyip, getirip satıyorum. Ve ben şuna iddia ediyorum arkadaşlar. Gemi gibi hayvanlar, kaliteli on numaralı hayvanlar getiriyorum. Üzüldüğüm konu ise bu hayvanları hiç tanıdığa bildiğe vermiyorum. Yabancıya veriyorum. Niye bir hemşeri olarak ben bunları satamıyorum? Hepinizi Küçükköy Gazi Osman Paşa hayvan pazarına bekliyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Çek abi hayvanlarımızı komple. Tamam kes, fazla uzun olmasın.